Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere istek üzerine yeni başlayan arkadaşlarımızın isteği üzerine zürafa yapımı nasıl yapılır, yazmaya nasıl başlanır, yazmanın sağ tarafına mı ya da sol tarafına mı gidilir, bunları sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Benim şu an elimde böyle görmüş olduğunuz gibi düz renk bir tane tülbentim var. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bu şekilde başlıyorum. Genelde yazmanın şu kısmını kesiyorum arkadaşlar. Ama şimdi sizlere göstermek için kesme işlemini göstermeyeceğim. Yapmayacağım. Direkt size zürafaya nasıl başladığımı anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar yazmamızı bu şekilde elimizle ayarlayıp tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hemen bu şekilde yuvarlayıp hemen bir tane düğümümü atıyorum arkadaşlar. Şöyle şurada kalan ipimi de iğnemle şöyle ittire ittire görmüş olduğunuz gibi içeride saklıyorum. Evet arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Tam odaklansın. Hemen bu şekilde ipimizi iki kere dolayıp şöyle hafifçe çekip bırakıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar, şu ipimiz, şöyle iğnemizi taktığımız zaman tülbente iğnemizi ipin altından geçirip şu tarafta kalan iki katlı olan ipimizi şöyle iğnemizin üzerine getirip 1 2 dolayıp şöyle ayarladıktan sonra hafifçe bir çekiyoruz arkadaşlar. Çok fazla çekmenize gerek yok. Tülbentiniz de zarar görmesin. Hemen tekrar gösteriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sağ tarafa doğru ilerliyorum. Bu şekilde terse doğru giden arkadaşlar da var. Ben de o şekilde yapabiliyorum aslında. Ama bu şekilde daha da güzel duruyor iğne oyalarınız. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şu iğneyi tuttuğunuz elin tarafına doğru gideceksiniz arkadaşlar. Yani tersine doğru yapmak biraz daha zor geliyor bana. Ben o yüzden bu şekilde düz gidiyorum. Tekrar zürafamıza devam ediyoruz. Hemen iki kere dolayıp çekiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi incilerimiz diziliyor. Hemen çok fazla da büyük yapmayın arkadaşlar. Taban zürafasını, yani en alttaki zürafanız ne kadar küçük olursa o kadar güzel durur. Bir de arkadaşlar size şunu göstereyim. Genelde bazı arkadaşlar bu şekilde yapıyor. Şöyle iğneyi geçirip şu ipi şöyle iğnenin altından dolayıp bir kere çekiyorlar. Ben bu şekilde yapılan zürafayı pek beğenmiyorum arkadaşlar. Sanki sönük duruyor. Şöyle birkaç tane yapayım ki tam belli olsun. Bu şekilde iğnenin altından bir kez düğüm atıp çekiyorlar. Ben pek sevmiyorum onu. Şöyle iki kere düğüm atıldı mı zürafalarınız daha dolgun, daha güzel duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde tekrar iki kere dolayıp çekiyorum. Tekrar bu şekilde iğnemi şu ipimin altından geçirip şurada tuttuğum ipi şöyle bir iki kez dolayıp yavaşça çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde 1 2. Tekrar. Zaten yeni başlayan arkadaşlara hep söylüyorum. İlk yaptığınız tülbentleriniz belki böyle dediğiniz gibi dört dörtlük durmayabilir ama yaptıkça emin olun eliniz alışıyor. Bakın arkadaşlar, şurada iki tane tek düğüm yapmıştım. Hemen ortada belli oluyor arkadaşlar. O yüzden düğümlerinizi zürafalarda çift atmaya gayret gösterin. Şu şekilde hemen tekrar gösteriyorum.
Bakın iğnem ipimin altında ve şurada tuttuğum ipi şöyle bir iki kez dolayıp yavaşça çekiyorum. Burayı çok fazla böyle asılıp da gerdirmenize gerek yok arkadaşlar. Yazmanız da yıpranmaz. Hemen zaten iki düğüm atıyorsunuz. Açılması imkansız. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hemen bir düğüm atıp geçiyoruz. Hemen arkadaşlar size sinek kanadının yapılışını da göstereyim. Şöyle yapmış olduğunuz zürafaya iğnenizi şöyle geçirip şuradaki ipi iğnenin üzerine atıp şu elinizle tuttuğunuz ipi de şöyle bir alttan geçirip direkt çekiyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Burada küçük bir tane gözleme hazırlamış olduk. Tekrar aynı yuvaya şöyle girerek küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırın içerisine girerek şu ipi iğnemizin üstünden, şu elimizle tuttuğumuz ipi de iğnenin altından arkadaşlar geçirip bu şekilde yukarıya doğru çekip bir kere tıklatmanız yetiyor. Ve tekrar aynı şekilde en alttaki yuvaya geri dönüyorum. Şöyle buradaki bombeliği sağlamak için arkadaşlar bırakın tülbenti elinizden, şöyle bir tutun. Şu yapmış olduğunuz tepeden tutun. Şöyle bir hafif gerdirin. Daha sonra sıkılaştırın. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Hemen bu şekilde bir tane pırpırımı yapıyorum. Ve tekrar pırpırıma geri dönüyorum. Şu alttaki ipimi iğnemin üst tarafına, şu elimle tuttuğum ipi de iğnenin altından geçirerek yukarıya doğru çekiyorum. Ve tekrar aynı şekilde yuvaya iniyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ip iğnemin üstünde. Şu elimle tuttuğum ipimi de hemen şöyle alttan bir tur getirerek yavaşça çekiyorum. Şuradan tutup hemen sinek kanadımızı görmüş olduğunuz gibi yaptık arkadaşlar.
Hemen tekrar devam ediyorum zürafa yapımına. Tekrar şöyle iğnemi geçirip şu ip iğnemin üstünde, şu elimde tuttuğum ipimi de iki kere iğneye dolayıp hemen çekiyorum arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Tekrar görmüş olduğunuz gibi zürafalarımız kusursuz oldu. Sinek kanadını da size göstermiş oldum. Son olarak size çimenin yapılışını da gösterip videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane zürafamı yapıyorum. Ve tekrar zürafamın şöyle içine giriyorum. Şuradaki boşta kalan ipimi hemen iğnemin üstüne atıp şu elimle tuttuğum ipi iki kere iğneme dolayıp bu şekilde hemen şöyle yanına bir tur atarak çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sinek kanadımız da tamamlanmıştır. Çimen oyasını da size göstermeye çalıştım arkadaşlar. Zürafa yaparken dikkat etmeniz gereken iki tane düğüm atmanız arkadaşlar. Şurada bak görünüyor. İki tane zürafamızda çift düğüm kullanmadım diye biraz böyle basık duruyor. Ama iki kere dolayıp da yani çift düğüm yaparsanız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zürafalarımız daha da dolgun gözüküyor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi başlarken sağ kolunuza doğru sağa doğru ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Eğer tersten yapıyorsunuz zaten direkt oyanız sola doğru gidecektir. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum.